Merhaba, günaydınlar arkadaşlar. Yürüdüm geldim, bahçemden portakal aldım geldim gelirken. Çok vitaminli, çok güzel, harika bir şey. Taze, ilaçsız. Keşke sizlerle paylaşabilsem. Şimdi bir tane yerim, sonra birkaç günde bitiririm ben bunu. 4 günde falan bitiririm tane tane. Öyle işte canlarım benim. Sizleri seviyorum. Bizlerden güzellik, iyilik, iyi haberler var. Sağlığımız yerinde çok şükür. İyi yürüdüm geldim bugün. Dün biraz yorgun gibiydim. Ama bugün çok harika olmuşum. İyiyiz arkadaşlar. Paraya kıyıyoruz. Şeyleri yakıyoruz, sobayı yakıyoruz şeyi. Klimaları. Vallahi sıcacık yatıyoruz. O da güzel oluyor. Gece kalkarsam da kahvemi yapıyorum. Keyfime bakıyorum. Televizyon açıyorum biraz. Belgesel izliyorum. Öyle ben o yüzden hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. Hiç kişiyle ilgilenmiyorum. Uzak duruyorum. Öyle güzel hayat bana güzel. Vallahi çok güzel. Hadi güle güle. Hoşça kalın.